Herkese merhabalar. Artık otuz altıncı haftadan geldiniz muhtemelen. otuz yedinci gebelik haftasında bebek ve anne adayının güçlenen bağı. Bundan bahsedeceğiz biraz. otuz yedinci gebelik haftasında sevgili gebeler, bu video hakikaten artık sonlara gelen gebeler için daha heyecanlı. Şu anda ben bile heyecanlandım yani bu videoyu <laughs> sunarken. Hakikaten çok keyifli. Hem bebeğinizde hem de sizin üzerinizdeki fizyolojik değişimler var. Yani hala devam ediyor. Hem aranızdaki bağ güçleniyor. Tabii bu süreçte, bu özel dönemde motivasyonunuz çok önemli. Bu dönemde bazı gebelerin motivasyonu biraz kırılıyor. Bazısının ise çok heyecanlı oluyor. Çünkü artık sona gelindiği için biraz yoruluyor gebeler ister istemez. Biraz da heyecan, stres oluyor. Tabii gebeliğin bu otuz yedinci haftasında bebeğin gelişimi hızla artıyor. Yani neredeyse üç kilo kırk sekiz santime kadar gelmiş durumda. E, tabii bu kilolara ve boya buna çok takılmayın. Yani çok biliyorum anne adayları bunları merak ediyor ama bunlara çok takılmayın. Hekiminiz bebeğin gelişimini takip edecektir. Özellikle sürfaktan üretimi artarak bebek artık dış dünyada nefes almaya yavaş yavaş hazırlanıyor. Bağışıklık sistemi anneden aldığı antikorlarla daha da güçleniyor. Çünkü dış dünyaya hazır olacağız. Bir anda bütün sistem değişecek bebekte. Anne karnındaki o ekmek elden su gölden dönem bitecek. Fizyoloji doğar doğmaz değişecek. Özellikle akciğerde işler değişiyor. Tabii siz anne adaylarında da fizyolojik değişimler devam ediyor. Özellikle rahim bölgesinde, pelvis bölgesine doğru kasılmalar, yalancı kasılmalar ve bası artıyor. Zaman zaman vajinamda ağrı, alt bölgede ağrı çok tarifler gebeler. Bunlar tabii hepsi doğuma hazırlık süreci için aslında geçerli ve olan ve gerekli şeyler. Vücudunuzda özellikle enerji depolarını bebeğiniz için kullanmaya yönlendiriyor. Yani yavaş yavaş biraz böyle e, bu dönemde hafif zaman zaman kilo alımınız azalabilir. O yüzden endişe etmeyin, panik olmayın ama doktorunuz takip edecektir bunu zaten. Doğuma hazırlık sürecinde artık yaklaştık. Yani bu süreçte ister sezaryen doğum olsun, ister normal doğum olsun, vajinal doğum olsun. Bu kontrollerinizi, rahim kasılmalarının takibini, hastane çantası hazırlığını bu süreçte lütfen ihmal etmeyin. Ya bunlar çok önemli. Doğum planınızı gözden geçirin. Bunları hep anlatıyoruz her videoda ama işte hangi hastanede yapacaksınız, nasıl olacak, acil durumdan olacak, doktorunuza nasıl ulaşacaksınız. Tabii ki bu süreçte aynı zamanda biraz da moral motivasyon da toplamanız gerekiyor. Kendinizi şımartabilirsiniz. Kendinize hediyeler alabilirsiniz, bir şeyler, canınızın çektiği bir yeme vesaire yemek bir şey varsa bunlarla kendinizi azıcık moral motivasyon için bir şeyler yapabilirsiniz. Artık ne yapıyorsunuz? Sevdiğiniz bir şey yapın. Çok da aksiyon dolu bir şey olmasın ama lütfen.
Tabii bu dönemde bağ güçleniyor. Yani bebeğin hareketlerini yoğun hissediyorsunuz. Artık tamam yani geldi, gelecek, iyice iyice alışıyorsunuz yani. Çünkü alışmanız da gerekiyor. Bu tabii tamamen insani, fizyolojik bir süreç. Bu güçlü bağ anne ve bebek arasındaki işte bu zamanlarda aslında daha daha da artıyor yani. Bu hormonal değişiklikler nedeniyle tabii duygusal dalgalanmalar çok olabiliyor. Ee, neyse ki eşler buralarda çok böyle anlayışlı oluyor. Çok gerçekten e, takdire şayan oluyor. Bu, bu çok önemli. Bu duygusal dalgalanmaları normal olduğunu da biliyoruz. Çünkü yani inişler, çıkışlar, heyecan, bazen moral bozukluğu bunlar önemli ama e, burada tabii desteğiniz çok önemli. İşte hekim olsun, eşiniz olsun, aileniz olsun. Bu süreç içinde tabii moral motivasyon için bir kere güçlü olduğunuzun farkına varın. Yani doktorunuz yanınızda, hastaneler, hekimler hepsi gayet güzel gelişmiş durumda. Bu bağ oluşurken aslında aileyi kuruyorsunuz. Yani bunu unutmayın. Burada Burada lider sizsiniz aslında. Siz bu işi yapacaksınız. Aslında mucizenin ana parçası başroldesiniz. Yani onu söyleyeyim. Ee, o yüzden bu noktada biraz fiziksel aktivite yapın. İşte havalar uygunsa yürüyüş yapabilirsiniz. Doğuma hazırlık, işte yoga, pilates gibi aktivitelerle böyle biraz enerjinizi artırabilirsiniz. Kendiniz gibi insanlarla işte sohbet etmek iyi gelebilir. Ama tabii dikkat edin, yani moral bozma veya korkutma gibi şeyler de olmasın. Pozitif düşünce, pozitif e, odaklanma, bunlar çok önemli. Tabii özellikle aileniz, arkadaşlarınız ve doktorunuzla hep iletişim halinde olun. Biz bu süreçte tabii çok sık çağırıyoruz gebemizi ki hep benim böyle kontrolümde olsun. Yani böyle o moral bozukluklarına falan izin vermemeye çalışıyorum yani. Çünkü biraz ara açıldı mı bir şey oluyor, o bir şey duyuyor, bir arkadaşından bir şey duyuyor. Hemen duygu durum düşüyor. Bunlara izin vermemeye çalışıyorum. Neredeyse iki günde bir, üç günde bir çağırıyorum gebemi ben bu süreçlerde. Tabii bu dönemde videonun sonuna gelirken bu dönemde tabii yavaş yavaş rahim hazırlığı, rahim ağzı hazırlığı gerçekleşir. Çoğu gebeyi bu dönemde muayene ediyoruz. Özellikle normal doğum planladığımız gebeleri. Umarım yani bu video birilerine ulaşıyor, birilerinin işine yarıyordur. Bu videoyu sevdiyseniz beğendim tuşuna basarsanız, kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Ee, özellikle soruları, deneyimleri zaten paylaşıyorsunuz. Görüyorum yorumları, okuyorum hepsini. Hepsine cevap vermiyorum ama okuyorum. Hepsini görüyorum. O yüzden e, inşallah sağlıkla bebeğinizi kucağınıza alırsınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı güzel gebelikler diliyorum efendim.